Merhaba sevgili boğalar. Bugün 12 Temmuz Cuma, Venüs günündeyiz. Çevrenizde yakın ilişkiler kurduğunuz kişilerle özel hayatınızda gündemde olan bazı konular üzerine tartışabilirsiniz bugün. Bu tartışmalar sonucunda yeni hareket şekilleri belirleyebilir, yeni planlar da yapabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 12 Temmuz Cuma, Venüs günündeyiz ay gün boyu Başak burcunda ilerleyecek ve güne düzenli titiz ve çalışkan enerjiler veriyor Detay gerektiren işlerimizle birikmiş işlerimizle ilgilenebileceğimiz bir gündeyiz günü verimli bir şekilde değerlendirebiliriz ay gün içerisinde birçok açı yapacak bugün ee, özellikle Sabah saatlerinde ilk önce Jüpiterle ve Satürn'le sekser açı yapacak ee, Dolayısıyla e, çevremizden de çeşitli yardımlar alabileceğimiz e, destek bulabileceğimiz aile üyelerimizle iyi ilişkiler kurabileceğimiz bir gün içerisindeyiz özellikle e, detay gerektiren analiz gerektiren hesap gerektiren işleri bugün kolaylıkla halledebiliriz e, Ay-Neptün karşıt açısı öğle saatlerinde biraz bazı konularda dalgınlık ve yanılgıları açık bir durum oluşturabilir ancak Satürn'ün ve Jüpiter'in destekleyici konumu e, çok da fazla sorun çıkmasını engelleyecektir akşam saatlerinde Ay-Plüton'la üçgen açı yapıyor güçlü ve güvenli hissedebileceğimiz saatler olacak. Çevremizdeki kişilerden, aile üyelerinden, güç ve otorite sahibi kişilerden önemli yardım ve destekler bulabiliriz bugün. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.